Kaşın karadır, gözün oyadır, benzirsem ceyrana.
Şimdi ara haberleri veriyoruz. Özel af kanunundan yararlanarak serbest bırakılan Karabela, kendi mahallesinde krallar gibi karşılandı. Geçtiği yerlere halılar serildi, düğün bayram edildi.
Ulan herife bak! Namımızı çaldı! Yedirmem ulan sana yedirmem! Buyurun, hepsi bu kadar.
Kimsin sen?
Gerçek kara bela.
Kara belayı yakalayalı 2 ay oldu.
Ama...
Kendine reklam olsun diye bizi uğraştırma, fena olur sonra.
Sayın komiserim, beni öldürün, asın! Ama yiğidin hakkını yemeyin. Allah'ımı inkar edeyim, gerçek kara bela benim! Geberteceğim o iti! Namım üzerine bağdaş kurdu, keyfini sürüyor.
Ya, otur. Otur da anlat bakalım şu işin doğrusunu.
Sağ olun. Bundan tam 5 sene önce <laughs> hakkımda vur emri çıkmış. Polis, jandarma hepsi peşimde. Göz açtırmıyorlar. Gece gündüz ormanda gizleniyordum. Derken yerimi keşfettiler. Eh oğlum dedim kendi kendime, bu sefer sağlamına gittin. Ölümlerden ölüm be. Derken abiler bir de ne göreyim. Ormanın ortasında bir reklam kamyonu. Şoför içinde uyuyor. Meslek icabı tabii, hemen ceplerini yokladım. Elime nüfus kağıdı geçti. Eh kurtuldun oğlum kara bela dedim. Herifin nüfus kağıdını aldığım gibi volta. O nüfus kağıdı sayesinde jandarma kordonunu geçtim. Kurtuldum. O günden bu yana hep o kimlikle yaşadım. Ama o inek oğlu inek... <laughs> Affedersiniz abiler. Namımı çalıp keyfini sürmeye başladı. Dayanamıyorum buna. Allah aşkına tevkif edin beni. Gerçek ortaya çıksın. Namım kurtulsun.
Gerçek kara bela yakalandı. Evvelce yakalanan Kamil Yavaş'ın kendi halinde bir vatandaş olduğu anlaşıldı.
Vay it herif vay! Gösteririm ulan ben sana!
Yeni bir reklam numarası düşünüyorum da F28.
Sen al o F-28'i de... Ulan sahtekar utanmaz! Ulan arlanmaz hayasız herif! Kara bela olmak kim sen kim? Sümsük herif! Defol! Defol karşımdan! Kovuyorum seni!
Bağırma, anladık. Gidiyoruz işte, bırak. Yakamı bırak da gideyim.
Defol! Defol!
Gittik.